Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, bu sefer yanlış söylemedim. Minecraft oynuyoruz. Ama Hexxit işte. Ben kendime bir tane dünya yaratacağım. Sizin karşınızda yaratmak istedim. Tabi girerse. Mesela ben neyse işte girdiğimde videoyu devam ettiririm. Girince görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videoyu durdurduktan 2 saniye sonra girdi. Lanet olsun. YouTube bunun videosunu çekmiştim ama çünkü videosunu çekmiştim, yüklemedim. Nedeni de çok saçmaydı, bir de sesim çıkmamış. Yapabileceğim bir şey yok. Bu seriyi Baye Gummi ile Muhammed Korkmaz'a olsun. Hepsini açıyorum ya. Çünkü Toggle Downfall falan nasıl okunuyorsa Toggle Downfall diye okunmuyor herhalde. Zaten İngilizce şeyleri okumam da o kadar iyi değildir. Ben şunun bir görüntüsünü ayarlayayım. Aynen. Dur, ayarlayamadım, pardon, özür dilerim arkadaşlar. Şunu ayarladım. Tamam, şimdi ayarladım. 10 saatte bir dünya yaratamıyor işte, böyle bir bilgisayar bu. Dediğim gibi o kadar iyi değil bilgisayarım. Şu an evde internet de yok. Nedeni babam modemi söktü gitti. Oldu mu? Şu an dondu herhalde. Heh. Geldi. Dediğim gibi o kadar iyi bir bilgisayarım olmadığı için <clears throat> oyun kasıyor. Oo, niye böyle kastı? Hiç böyle değildi oğlum. Az sıçtır. Lanet girsin. Bu ne lan? Küçücük bir de. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar ya. Vallahi yapabileceğim bir şey yok. Bunlar ne? Ben bunları evimi süslerim. Bunlarla. Bir yere bakmaya çalışıyorum oldukça çünkü oyun ölümcül derecede kasıyor bir tane ağaça.
Bu seride tek başıma olmayacağım arkadaşlar. Tek başıma olmayacağım derken 6-7 kişi de olmayacağım. En fazla 3-4 kişi olabilirim. Çünkü her arkadaşımda Hexxit yok, bir de her arkadaşımda Hexxit'e girmiyor. Bazı arkadaşlarım var mesela, kurduğum serverlara giremiyorlar. Ben de onların ikisine giremiyorum. Ama bazı arkadaşlarım tabii. Herkes öyle değil. Ulan şu kurbağanı gıcık etti beni. Şimdi bir kılıç yapacağım, öldüreceğim. O olacak ha. Niye skinim yok lan? Oğlum sen kimsin? Oo, kasma bitti beyler. Çok mutluyum. O verdiği şey ne? Anlamadım. Nekro bilmem ne bilmem ne pek. O ne lan? Allah belanı versin. Ödüm bokuma girdi. Şimdi Hexxit'te de klasik Minecraft'teki gibi taş kazarak başlıyorsun. Ama böyle işte değişik biyomlar var. Hem de bayağı değişik. Bu ne abi ya? Bu ne? Sıçmık biyomu mu bu? Sıçmık biyomu. Aynen leş gibi eşemişler. Sıçmık biyomundayız arkadaşlar. Bu ne veriyor bana? Hiç bok vermiyor. Cidden sıçmık suyuna girdim ya. Bak ilk önce sıçmışlar. Hayır. Sıçıp bir kaba koymuşlar. Kabı çalkaya çalkaya toz haline getirmişler kurutup. Atmışlar buraya. Her tarafa dağıtmışlar. Üstüne eşemişler böyle. 20-30 kişi eşemiş, havuz yapmışlar. Midenizi bulandırabilirim. <laughs> Hastayım. Ama işte zorla götürüyorlar okula ya. Lanet olsun. Boğazım falan çok ağrıyor da işte. Ne yapalım? Bir gün gitmiyorum, babam benim ağzıma sıçıyor. Evet. Bu yüzden de yapabileceğim bir şey yok. Çünkü benimle alakalı değil yani. Birazcık odun kazalım, sonra değişik biyomlara gideriz arkadaşlar. Lan korkuttum be göt. Koyun da lazım olur. Tabii dur, kılıç yapayım önce. Giant Sword yapayım mı? Hadi sizi mi kıracağım ya? Hadi sizi mi kıracağım? Alın.
12 ekmek çıktı lan. Süper. Değil mi? Şu ağaç bayağı güzelmiş. Of. Şu Timber moddan yani nasıl desem bayağı iyi bir mod. Üst üste çekeceğim bölümleri yani. Hiç duraklamayacağım. 12'ye kadar ne kadar çekebiliyorsam çekeceğim çünkü 12'de gitmem lazım. Allah belanı versin. Niye bu kadar kastım? Of, lanet olsun. Ne oluyor lan? Oo. Gemi. Hemen gemiye gidip bir tane küçük bir gemi fethedelim. Lan. Lan Allah cezanı vermesin. Crash mi verdi oyun? <laughs> Evet arkadaşlar. İşte bilgisayarım bu, anlayacağınız üzere. Baltayı kıçımla tutuyorum. Güzeldi, tamam. Oo, yalnız şurada deve kadar gemi var ha. Oraya gitmeliyiz. Çok büyük gemi. Şaka maka cidden çok büyük bir gemi. Vay, Galatasaraylı kedi ha. Kedi dedim gemiye. Galatasaraylı gemi ha. Bittiniz oğlum siz. Ben Fenerbahçeliyim bu arada arkadaşlar. Manisalıyım. Neden söyledim bilmiyorum. Canım istedi. Bir an. Domuzun burada ne işi var? Bana bir açıklayabilir mi? Kırıl lan. Hadi. Kırıldı. Gel buraya George. Gel buraya George. Allah cezanı versin. Kim sıkıyor? Allah. İki kişiler mi? Lan ağzım yüzüm bulandı. Burada chest var mıydı? Yoktu tabii ki de. Ama yünler çok lazım. Bak yün alalım. Sarı yünleri göt yazmak için kullanacağım. Şaka yaptım lan, öyle bir şey yapmam tabii. Gerekli herhalde. Güzel item çıksın. İyi. Fena değil bence arkadaşlar. Altın kendimize bir set yapalım ya. Aynen bir set yapalım. Alüminyumla bir şey yapılıyor mu? Bu ne lan? Alayım mı bunu? Ne yapacağım bunu ya?
Yok, bir bok yapamıyor alüminyum. O zaman altın Giant Sword keyfi yapacağız. Dününü, dünü şaka yaptım tabii ki de lan. Al şunları. 6 tane. Bir tane kafalık yapalım. Copper'larla bir şey yapabiliyoruz mu? Copper ingot. Bundan ne yapılıyormuş bakalım. Altınla değil be birader. Ha, copper'lar. Chest yapılıyor.